Türk hiçbir zaman için boynunu aşağı eğmedi. Adım Ahmet, soyadım Bayraktar. Bayraktar soy ismini dedem askerde aldı. Askerde levazım idim. O zaman askeriyenin masrafları neyse kafama yerleştirdim. Geldim burada bir inek bahşettim. Türk Silahlı Kuvvetleri Güçlendirme Vakfı'na bağış yaptım. Birkaç senedir devam ediyorum. Hala da devam, ölene kadar da devam edeceğim. Benim çocuklarım da imkanı olduğu müddetçe devam etsin. Vereceksin, yiyecek vereceksin. Efendim, pantolonu vereceksin, pantolonu vereceksin, ceketini vereceksin, vereceksin. Her zaman için dünya küçten yanadır. Bizim de önümüz açık. Küslü olmamaya hiçbir şey yok, engel yok. Allah razı olsun. Bu reis-i cumhur bir şeyler yapıyor. Kaan Ocağı'nı televizyonda gördüm. Memnun oldum. Vallahi kabardı, içim kabardı. <laughs> Başka bir şey elimden gelmez ki. Elimden ne geliyorsa onu yapıyorum ben. Dua ediyoruz. Allah Türkiye'nin sonunu hayırlı yapsın.